Evet. Şimdi e, tabii e, Özlem Hanım da söyledi, Avrupa Parlamentosu'nda e, resmi olarak maalesef e, gündeme, yani özel bir gündem olarak ele alınmadı. Ama e, Avrupa Konseyi Parlamenterler Meclisi oturumları e, bugün e, başladı. E, Perşembe sabahı e, gündeme geliyor. E, tabii Suriye, e, daha doğrusu Rojava ve Rojhilat e, kapsamında e, bizi ağırlıklı olarak izleyicilerimizi ilgilendiren kapsamda e, bu konular e, işlenecek, meseleler gündeme e, gelecek. Bir kar, kar, karar tasarısının da e, kaleme alınması ya da ortaya çıkması e, bekleniyor. E, tabii e, genel olarak e, tam resmi başlığını okumak gerekirse insan haklarını ve bütün azınlık grup ve halkların haklarını savunmanın gerekliliği başlığıyla e, gündem e, genel kurul e, toplanıyor. E, tabii burada işte e, e, burada şey olan, özgün olan Türkiye buranın e, kendisini Avrupa Konseyi'nin kurucu üyesi adediyor. E, işte Avrupa Konseyi'nin varlık e, nedeni de hukukun üstünlüğü, çoğulcu e, demokrasi ve insan haklarıdır. Başka bir şey yok. Yani normal olarak Avrupa e, Konseyi'nin kuruluş amacı, felsefesi bir daha asla savaşlar olmasın, orta e, herkesin ortak paydalarda uz, e, uzlaştığı bir barış sahası e, oluşturalım esprisiyle İkinci Dünya Savaşı'nın büyük yıkımları sonrası böyle kurulmuştu. Ama son süreçlerde biraz önce sizin de misafirlerinizle dile getirdiğiniz e, gibi e, tam tersi bir istikamet. Neredeyse e, savaş e, tamtamları, farklı düşünen, farklı olan, farklı kimliklere, farklılıklara e, hücum e, geliştiren rejimler ki bu rejimlerde işte bir de Avrupa Konseyi'nin üyesi olunca insan e, inanın şey yapıyor, yani e, bu e, konsey kendi prensiplerini mi savunuyor yoksa kendi prensipleri üzerine mi tepişiyor, tepiniyor?
Ayrıca Hüseyin şöyle bir durum da var.
Ee,
Yani tamam Türkiye e, kurucu falan dedin ama sonuçta e, Avrupa Konseyi'nin e, kararlarına da uymuyor ki. İşte A İ H M kararlarına uymuyor ki. Böyle de bir Türkiye var.
Evet, yani şimdi Türkiye'nin yargıcı var. Örneğin e, işte Sayın Öcalan'ın konusunda hani şey söylenir, umut hakkı söylenir. Şimdi e, mahkeme iki bin ikide, yani bundan yirmi üç yıl önce karar alınıyor. Denilir ki bir insanı siz ömür boyu hapse koyamazsınız. Karar alıyor. Bu kararı normal olarak Türkiye'nin yargılanması ya da Türkiye'de şu ya da bu mağdurun e, gelip mahkemeye başvurması aslında gerekmiyor.
Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin hakimleri, savcıları ki Türkiye üyesi de oradadır, karar aldıklarında otomatikmen üye devletin bunun gereklerini hemen iç mekanizmada yerine getirmesi gerekiyor. Niye yapmıyor? Çünkü yap, yaparsa e, işte demokratik alan güçlenecek, e, ne bileyim e, insan haklarına, demokrasiye, çoğulculuğa, farklılıklara alan açılacak. Bunun olmaması için sürekli diktatöryel bir rejimle, yani Türkiye'de sadece Erdoğan'la bu hale gelmedi. Uzun yıllardır farklılıkların, farklı seslerin, farklı kimliklerin, taleplerinin ezildiği, büküldüğü, zorla, zorbalıkla korkutulduğu bir rejimden bahsediyoruz. Niye bu işte hani e, e, şeyin işte Orta Doğu'nun e, maalesef bir şeyi de budur. Yani sen kendin e, iç, içeriden bir huzur alanı yaratmazsan, barışık olmazsan kendi e, farklılıklarınla elin Trump'ı da ya da Jolani'si de ya da bilmem şu ülkesi de bu ülkesi de şöyle ya da böyle gelir, orada e, pay kapmaya, avlanmaya çalışır. Bu kadar.
Peki Hüseyin, e, Strasbourg'dan Perşembe günü ne çıkacak? Bir şey bekliyor musun? Ya da sonrası için e, Brüksel, Strasbourg e, bu gündemle ilgili bir e, somut adım atacak mı?
Evet.
Ya da işte arada bir açıklama yapıp endişeli mi, de, endişeliyiz demeye devam mı edecek?
Ya şunu tabii hemen bir background hatırlatması yapalım. Örneğin e, Afrin'e e, saldırıldığında ki aynı güçlerdir saldıranlar. E, Afrin'e saldırdığında e, örneğin e, şu terimler sıkça kullanıldı. Burada e, insanlığa karşı suç, savaş suçları, e, çatışma içinde olmayan bir e, bölgeyi ablukaya alıp ambargo uygulama gibi pek çok uluslararası e, literatürde, yani hukuk ve yargı e, literatür, e, literatürü, literatüründe yargılanmayı gerektiren, yani Lahey Diva Adalet Divanı'na kadar gitmeyi gerektiren e, tespitler yapılmıştı Avrupa Parlamentosu'nda. Şimdi burada Avrupa Konseyi'nden konuşuyoruz. Avrupa Konseyi Parlamenterler Meclisi. Şimdi burada çıkacak olan kararlar buna benzer olabilir. Ama sonuçta bunun uygulanması için Söz konusu kurum yetkili değil. Yani yetkili olan e, Bakanlar Komitesi'dir ya da işte e, daha da üste gidersek Avrupa Birliği'nin icra kurumlarıdır. Şimdi bunlar da eğer e, yana bakarlarsa, sağa sola bakarlarsa, e, kendini e, sorumluluk altında e, görmezlerse maalesef bu alınan kararlar sadece bir yazılı metinden e, öteye gidemez. Yani maalesef durum, yani realite e, bu. Ama e, şimdi burada söz konusu olan normal demokratik e, ülkelerde bu tür kararlar hemen e, siyasilerde ya da ilgili kurum ve mecri, mercilerde yankı bulur, cevap bulur, onun gereğini e, yapmaya çalışırlar.